Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Soru Bankası sayfa kırk bir ve test on altıdan devam edeceğiz. Evet, on altıncı sayfamızın testinde büyütelim. Ekranımızı kaydıralım. Evet, bu testte bizim Lena'mızın testi olsun. Lena diye yazalım buraya. Kalemimizin boyutunu biraz değiştirelim. Şöyle yapalım. Hı. Lena, evet. Bakalım Lena'mız bu testi nasıl yapmış? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Şimdi sayfayı birazcık büyütelim. Ve test on altı ile beraber başlıyoruz. Evet. Birinci soruda diyor ki, Gülay'ın cümlesinde kırmızı renkte yazılmış sözcüğün zıt yani karşıt anlamlısı hangisidir? Bu gece lapa lapa kar yağdı cümlesindeki kalemimizin rengini hemen yeşile döndürelim daha net olsun. Gece kelimesinin zıt anlamlısı neydi? Gece, gündüz. Evet, yani C seçeneği. Evet, ikinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır diyor. Dedem bana az, kardeşime çok para verdi. Şimdi az kelimesini duyunca benim hemen karşıt anlamlı bir kelime aklıma geliyor. Az, karşıtı neydi? Çok. Az, çok. Demek ki karşıt anlamlı sözcükler hangisinde kullanılmış? A seçeneğinde. Üçüncü soru. Atanın cümlesinde kırmızı renkte yazılmış sözcüğün zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Sıcak kelimesinin zıt anlamlısı neydi? Sıcak, soğuk. Çok güzel. Lena ilk üç soruyu doğru bir şekilde cevaplandırdı. Ve dördüncü soruda Lena ile gene devam ediyoruz. Diyor ki Lena, aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi zıt anlamlıdır? Temiz, güzel. Zıt anlamlı değildir çocuklar. İyi, kötü. Evet, zıt anlamlıdır. Hızlı ve süratli aynı anlama gelir. Bunlar eş anlamlıdır. Demek ki zıt anlamlı olan hangisi? B seçeneği. Kaydırıyoruz. Yukarıdaki resmi aşağıdakilerden hangisiyle ifade ederiz diye bir ifade var. Evet, burada bir ne var? Bina var. Burada da bir bina var. Ama buradaki bina ile buradaki bina ikisinin birbirine baktığımızda seçeneklere bakarak da gidebilirsiniz. Sağlam, çürük, hayır ikisi de gayet güzel görünüyor. Boyalı, boyasız, ikisinin de boyası var. Büyük, küçük, evet. Solda gördüğünüz bina büyük, sağda gördüğünüz bina küçük olduğu için bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Beşinci sorunun cevabı C şıkkı.
Altıncı soru. Diyor ki, Oya'nın cümlesinde kırmızı renkte yazılmış sözcüğün zıt anlamlısı aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Oya'nın sözcüğüne, yani cümlesine bakalım, pardon. Ali'nin tembel bir kedisi vardı. Tembel kedisinin zıt anlamlısı nedir? Çalışkan. Oya uslu bir öğrencidir. Ela çalışkan bir öğrencidir. Can yaramaz bir öğrencidir değil. Tabii ki doğru cevap B şıkkı olacak. Evet, yedinci soruya geçiyoruz. Oğuz'un cümlesinde hangi iki sözcük zıt anlamlıdır? Balıkçı amca balıkların taze mi bayat mı? Şimdi zıt anlamlı sözcükler neydi? Biri diğerinin tam tersi olan sözcüklerdi. Oğuz'un cümlesindeki taze ve bayat kelimeleri birbiriyle zıt anlamlı kelimelerdir. O sebeple taze ve bayat kelimelerinin olduğu C şıkkı doğru cevabımız. Sekizinci soru. Yukarıdaki cümlelerde hangi sözcükler zıt anlamlıdır demiş. Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur diye bir türkümüz var. Evet, beyaz ve beyaz ve siyah zıt anlamlı kelimelerdir. Çok sevdiğim bir türküdür. Dokuzuncu soru. Lena diyor ki, öğretmenin cümlesinde kırmızı renkte yazılmış sözcüğün zıt anlamlısı hangisidir? Çocuklar, bu problemi çözmek zor değil. Zor kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Kolaydır. Evet. Onuncu soru. Un ile ekmek arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki sözcüklerin hangisinde vardır? Un ile ekmek arasındaki anlam ilişkisi ne? Un e, bir malzeme ve ekmek ondan yapılan e, yediğimiz yiyecek. Un bir araç demek ki. Şimdi bakalım. Balık ve balıkçı. Balık bir hayvan, balıkçı da onu satan kişi. Un ile ekmek arasındaki ilişki yok. Kumaş, gömlek. Hmm. Kumaş nedir? Bizim giysi, kıyafet yapılabilmek için bir aracımızdır. Gömlek ise onun yapıldığı şeydir. İşte kumaş ve gömlek arasındaki ilişki un ile ekmek arasındaki ilişkiyle aynı. Ekmek yapmak için neye ihtiyaç duyarız biz? Una. Gömlek yapmak için neye ihtiyaç duyarız? Kumaşa. İşte arasındaki anlam ilişkisi ikisinde de gördüğünüz gibi. on birinci soru.
Dedem Atilla'nın pardon Atilla'nın cümlesindeki hangi iki sözcük zıt anlamlıdır diye söylemiş. Dedem soğuk suyunu içtikten sonra sıcak çorbasını kaşıkladı. Daki soğuk ve sıcak kelimesi ikisi de zıt anlamlıdır. Dedesi çok sağlıklı bir şey yapmamış. Soğuk bir şeyin üzerine sıcak bir şey yediğimizde midemizde ekşime olur. Lütfen soğuk ve sıcağı aynı anda yemeyin. Evet. Ve Ufuk'un cümlesindeki yeni sözcüğün zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Dolaptan yeni gömlek, gömleğimi çıkarttım sözcüğün zıt anlamlısı yeni, eski olacak. Evet. Lena'ya teşekkür ederiz. Bütün soruların hepsi doğru. Şimdi gelelim test on yediye. Bu da bizim Tarhan'ımızın testi olsun. Tarhan. Evet. Büyütelim. Aşağı indirelim. Hop. Yanlış yaptık. Şunu bir silelim. Aşağı indirelim. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi eş anlamlı sözcükler için söylenemez? Eş anlamlı sözcükler neydi? Anlamları bakımından birbirinin aynısı olan sözcüklerdi. Gelin beraber bakalım. A şıkkında diyor ki anlamları aynı olan sözcüklerdir. Evet. Eş anlamlı kelimelerin anlamları aynıdır söyleyebiliriz. Yazılışları farklı, anlamları aynıdır. Evet. Farklı şekilde yazılırlar. Mesela siyah ve kara kelimesi aynı şekilde yazılmaz ama ikisi de aynı rengi ifade eder. Bu da doğru. Anlamca birbirinin zıttı olan sözcüklerdir. Hayır. Bu zıt anlamlı kelimeler için söylenir. Ama bu eş anlamlı. Burası da eş anlamlı. Fakat C seçeneğinde zıt anlamlı sözcüklerden bahsetmiş bize. Birinci sorumuzun cevabı C. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi aynı anlamlıdır? Yani eş anlamlı olanı arıyor bize, soruyor. Siyah ve kara, evet eş anlamlı. Büyük küçük zıt anlamlı. Kalın ince zıt anlamlı. Doğru seçenek gördüğünüz gibi A seçeneği. Üçüncü sorudayız. Tarhan üçüncü soruyu bakalım nasıl cevaplamış. Diyor ki Suna'nın cümlesindeki cevap sözcüğünün yerine hangi sözcüğü yazarsak cümlenin anlamı değişmez. Demek ki eş anlamlısını arıyoruz. Cevap kelimesinin eş anlamlısı ne? Yanıt. Dedemin sorduğu bütün sorulara doğru cevap verdim. Doğru yanıt verdim. İkisi de eş anlamlı olduğu için anlamı değiştirmeyecek seçenek B seçeneği.
Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisindeki sözcükler eş anlamlı değildir? Yani ikisi de aynı anlama gelecek. Olmayanı istiyor ama bakın değildir diyor. Yaşlı ve ihtiyar ikisi de eş anlamlıdır. Ev, konut ikisi de eş anlamlıdır. İyi kötü ama zıt anlamlıdır. O sebeple bizim seçeneğimiz C şıkkı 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 şıkkı. Beşinci soru. Onur'un cümlesindeki elbise sözcüğü ile aynı anlama gelen sözcük hangisidir? Elbise sözcüğü ile aynı anlama gelen sözcük tabii ki giysi sözcüğüdür. Altıncı soru. Sıla'nın cümlesindeki misafir sözcüğü ile eş anlamlı sözcük hangisidir? Evet, eş anlamlı olan hangisiydi Tarhan misafir sözcüğü ile? Tabii ki Tarhan konuk şıkkını işaretleyerek bu sayfayı da tamamladı. Bir sonraki sayfadayız. Büyütüyoruz. Hop, çok büyüdü. Evet, yedinci soruda okul sözcüğünün eş anlamlısını sormuş. Diyor ki okul sözcüğü ile aynı anlama gelen sözcük aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki mektep. Sekizinci soruda aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Yoksul ve fakir eş anlamlıdır. Güzel, çirkin zıt anlamlıdır. Zayıf, şişman zıt anlamlıdır. Hangisi farklıymış? A şıkkı olan yoksul ve fakir ikisi de eş anlamlı kelime olduğu için farklı. Dokuzuncu soru. Seda'nın cümlesindeki sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı vardır? Bu gece rüyamda denizi gördüm diyor. Bu kelimesinin eş anlamlısı yok zaten. Gece kelimesinin de eş anlamlısı yok, zıt anlamlısı var. Neydi zıt anlamlısı? Gece gündüz. Rüya kelimesinin eş anlamlısı evet var. Rüya olacak. Rüya kelimesinin eş anlamlısı ne? Düş. Rüya, düş. Bu gece rüyam, bu gece bir düş gördüm şeklinde de kullanabiliriz. Rüya kelimesinin eş anlamlısı yani rüya ile aynı anlama gelen kelime düş. Ve onuncu soru.
Mine'nin cümlesindeki yıl sözcüğünün yerine hangi sözcüğü yazarsak cümlenin anlamı bozulmaz. Yani diyor ki yıl kelimesinin eş anlamlısını bul ve o seçeneği işaretle. Ay, sene, mevsim. Hangisi olacak? Tabii ki sene. Sene kelimesi ile yıl kelimesi eş anlamlı sözcüklerdir çocuklar. Evet, on birinci soru. Öğretmenin cümlesindeki mektep sözcüğünün eş anlamlısı hangisidir? Mektep kelimesinin eş anlamlısı neydi? Evet, doğru. Atatürk önce mahalle mektebine gitmişti sözcüğündeki mektep kelimesinin eş anlamlısı okul olacak. on ikinci soru çok güzel bir soru ama olmayanı istiyor. Lütfen dikkat edin bu tür sorularda. Yukarıdaki hekim ve doktor arasındaki anlam ilişkisi aşağıdaki sözcük gruplarının hangisinde yoktur? O zaman biz önce bunun ne olduğunu bulacağız. Hekim ve doktor ne demek? Hekim de doktor da bir sağlık çalışanıdır. İkisi de eş anlamlı sözcüklerdir. Ama bizden eş anlamlı olmayanı istiyor. Kırmızı ve al ikisi de nedir? Eş anlamlıdır. Cevap, yanıt. İkisi de eş anlamlıdır. Dar, geniş ise zıt anlamlıdır. Gördüğünüz gibi olmayan, eş anlamlı olmayan seçenek C seçeneği. on üçüncü soru. Örneğin mesela kuşlar kanatlı hayvanlardır cümlesinde hangi sözcük gereksizdir? Şimdi bazı durumlarda anlatım bozukluğu denilen bir konumuz var. Bunu ilerleyen zamanda, ilerleyen sınıflarda göreceğiz. Fakat anlatım bozukluğu dediğimiz konuda, yani bir cümlede gereksiz gördüğümüz şey nedir biliyor musunuz? Eş anlamlı kelimelerdir. Eğer bir cümle içerisinde aynı anlama gelen iki kelimeyi de kullanıyorsan o zaman cümlede bir anlatım bozukluğuna sebep olmuş olursun. Yani cümle doğru olmaz. Gereksiz sözcük kullanmış oluruz. Gereksiz sözcük kullanmış olduğumuz cümleler aynı ifadeyi bir arada kullanmamızdan kaynaklanır. Yani eş anlamlı kelimelerden kaynaklanır. O yüzden eş anlamlı kelimeleri iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada gördüğünüz cümlede eş anlamlı olan iki tane kelime var. Örneğin, mesela. Örnek ve Örnek kelimesinin eş anlamlısı olan mesela kelimesi sadece bir tanesini cümlede kullanabiliriz. İster örneğini kullanın, ister meselayı kullanın. İkisini bir arada kullandığınızda cümlenin anlatımını bozarsınız. Bu aynı şeyi tekrar tekrar söylemek gibi. Örnek ve mesela kelimelerinden bir tanesi gereksiz. Hangisini seçenekte vermiş? C şıkkında mesela kelimesini vermiş. Meselayı kaldırdığımızda cümleyi okuyalım. Örneğin kuşlar kanatlı hayvanlardır dediğimizde daha anlamlı bir cümle elde etmiş oluyoruz. Evet, bugünkü testimiz bu kadar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.